Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ben maskemi taktım. Kar maskemi. Hava felaket soğuk. Şöyle bakın. Keçi gibi buralarda gezeceğim. Oo, bayağı yüksekmiş. Yüksekten korkmuyorum da kapalı yerden çok korkuyorum. Ah, burun çekiyorum hala. Arkadaşlar bakalım inşallah bir şeyler çıkar. E, bu videoyu da yayınlarız. Şimdiden Allah'a emanet olun. Videoda görüşürüz. Tekrar bir sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Tekrar sinyal, daha sinyal bulmadım da hani sinyal bulursam görüşürüz. Şöyle yapayım ben. Güzel oldu. Hah. Her taraf kiremit tüp kırı arkadaşlar. Kasaları patlatmışlar, patlatmışlar. John. John, sen mi patlattın kasayı? Ne acaba bura? Neyse. Oh oh. Aa, küçücük yere yankı yapıyor. Ana, burada açıklık var. Yılan kamerası yok ki. E, olsan olacak ne var ki buralarda? Hey, hiçbir şey. Patlatmışlar John. Neyse biz işimize bakalım. Şöyle bir sinyal buldum. Aha da sinyal işte ha. Daha da var arkadaşlar ya. Buralar tırmanacağım mı? Bakın işte. Ya. Allah işte. Ya. Burada toprak yok bir şey. Kazıyalım. Ee. Aha. Bakalım neymiş bu? Felaket rüzgar var bu arada. Bu bunu nerede gördüm ben ya? Bu şey bu. E, kapaklı haçın kulpu. Şurası kurşundur bunun. Yüzde doksan. Kurşun olması lazım. Şurası. Tam şu tırnağımın ortası. Bu kapaklı haç kulpu arkadaşlar bu. Acaba haçı nerede ki? Bakın. Güzel güzel bakın. Şuradan kırılmış.
Biraz daha ovalayayım. Kapaklı açın. Gulpu. Ben bunu bu gulpu daha önce görmüştüm. Kapaklı açtı. Ben bulmadım da. Bulan bir arkadaş da görmüştüm. Rüzgarın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Nasıl uğulduyor? Vallahi tırmanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Çocukluğumdan beri ama burada çocukluğumda yazın ortasında bir yılan gördüm ama küçük. Her renkten var. Sarı, kırmızı. Mavi de vardır herhalde ya. Böyle daire daire. Şeritli şeritli. Sordum birine, aman abim çok zehirli falan dedi. O yazdan beri daha ilk defa geliyorum. Yani yaşım on iki miydi, on üç müydü? Şimdi yaş otuz sekiz. O zamandan beri ilk defa geliyorum ben buraya. Yukarı doğru tırmanacağım. Arkadaşlar inşallah düşmem. Videoyu yayınlarım. Şimdilik görüşürüz. Bu ara çizmelerim nasıl? Avcı çizmesi. Avdan nefret ederim ama benim avım tarih. Tarih avcı çizmesi. Görüşürüz arkadaşlar. Tam sinyal buldum. Gazan derken gördüm gazmadan arkadaşlar. Bana değerli verin. Neden? Çünkü bakır. Fişek. Ama bu da kendinden geçmiş ya. Bakır mı ki bu? Fünyesi bakır. Kazmadım. Daha doğrusu videoyu çekmedim. Yani e, yüzeyde olduğu için bir gösterebilirim. Yani bunlar da çok denk geliyor arkadaşlar. Aşırı denk geliyor. Piller, e, e, pil götü deriz biz. Eski büyük piller. Onların sağlam parçaları aynı para gibi. Ondan sonra şey, çiviler, mıhlar, nal, nal, çeşit çeşit nal. E, çan, çan da denk geliyor. Neyse uzatmayayım. Ee, bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bir sinyal buldum. Bakın insan ve hayvanın gelmediği ne kadar belli ya. Otlar sararmış komple. Saç gibi. Hatta iki tane sinyal var. Buradaki biraz bir kırıyor. Biraz bir bayağı bir kırıyor. Ama şuradaki güzel. Heh. Ama şurada da mı var ya? Bakalım beraber. Neymiş? Vay burnum vay. Çekmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Nefes almayın bari. Ağzımdan nefes alın.
Aha, topacım biri gitti vallahi aşağı. Keşke onlar, onlar değildir. Çok deli ötüyor. Çok deli ötüyor arkadaşlar. Aha. Ama aha da bu ne? Ne ki bu? <coughs> Şöyle yakından bir de siz bakın ya. Ulan. Hayırlı bir şey olsa zaten seni atmazlar buraya. Ne bu? Galp şey mi yoksa? Galıp mı yoksa bu? E basılacak paralar düz. Sadece e buna basılacak demek. Öyle kalmış bu. Basılmamış. Galp, kalıp. Vallahi üzerinde ne harf var, ne bir kabartma var. Bakın arkadaşlar, iyice bakın. Hayret bir şey ya. Bize de zaten hep böylesi denk gelir. Ama şurada da bir sinyal vardı. Kesik kesik. Gaza mı ki? Hadi gazın. Ah. Sinyal hızlandı. Bu ne? Ha. Gayet güzel bir demir. Bükülmüş, yamulmuş. Dövme demir, dövme çelik. Ah şimdi gitti. Hiçbir şey kalmadı. Çapayı kırıyor. Hadi bismillah. Var daha yolum. Arkadaşlar bir dahaki sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, güzel bir demir daha. Acaba ne işe yarıyor ki?
Tamam, şuradan çıktı. Buralara kasacılar gömesin. Allah'ı mahvederler. Arkadaşlar az bir şeyim kaldı yukarı. Oo. Doğal oluşum işte bu. Bu doğal oluşum. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Evet, sonunda bir sinyal. Sağdan da güzel atıyor, soldan da güzel atıyor. Herhalde yeter, otuz santim oldu. Çapaya mı alıyor ya? Şöyle git. Çıkmış herhalde, çıkmış. Evet, pointerimiz olmadığından. Aha. Aha. Aha yüzük. Neymiş bu? Yüzük de. Ne ki bu? Şöyle gözümle bakın arkadaşlar, bir dakika. Ne var bunun üzerinde ya? Hiçbir şey de yok. Var bir şey de. Bir şey belli olmuyor. Oho. Yüzüğü de bulduk. Üzerinde bir şey var ama arkadaşlar ne oldu belirsiz. Şöyle ben çıplak gözle bakıyorum. Şöyle hayvan gibi bir şey de bu da. Şöyle yapsak. Vallahi belli. Bakın isterseniz siz bir. Ne şekli var bunun üzerinde. Ee, tahmini bronz. Bronz. Güzel. Yine de varmış yani. Düşürmüşler mi atmışlar mı artık bilemiyorum. Uçurumun yamacındayım. Devam. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama şuradan aha da bu çıktı. Nerede?
<laughs> Ya vallahi bunları topluca bir yere e, kasa yapan da bunları saklayayım ben ya. Kaç oldu? Vallahi sayısını da ben bilmiyorum. At muskası. Yine. Şuradan da nerede ya? Göstermedim ben. Bu da asker muskasının kırık. Kırığı. Şuraya koymuştum. Bunu da koyacağım ama bu sağlam. Bunu alırım yani. Bunu koymam. Vallahi e, e, demir mi değil mi demir mi değil mi derken bu çıktı yine. Tekrar sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir acayip bir şey daha. Böyle küçük balta mı olur ya? Gördü sinyal. Kazdım. Böyle acayip bir şey çıktı. Allah Allah. Aynı balta gibi. Şurada mühür mü var ya? Bronz balta küçük. Hep de küçükleri denk geliyor bize. Çapası da küçük denk geldi. Bu niye böyle ki ya? Niçin kullanıyorsunuz acaba? Neyse devam bakalım. Doğrudur. Sinyal bulunca açacağım arkadaşlar. Hep kırıkları kazıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, sonunda adam gibi sinyal buldum. Evet. Şaşmıyor. seksen altı seksen yedi. Gümüş mü? İnşallah gümüştür. Ah, adam gibi sinyal. Tekerlere vallahi kollarım koptu bugün ya. Makine sallaya sallaya. Sabahtan beri makine sallaya. Lan çık. Ağzıma girdi pislik. Çekiyor mu bu? Bakın çekiyor. Geçendeki gibi de konuştuk konuştuk konuştuk. Bir baktım ana çekmiyor. Galiba çıkmış. Vay. Ötmüyor.
Allah Allah. Çıkmadı mı ya? Allah Allah. Demir mi yoksa ya? Aa, kesiyor ya. Üf, açtık galiba videoyu. Derinde ayrımı sıfır bu işin. Aha. Çekiyor mu? Çekiyor. İnşallah demir değildir ya. Ha böyle uğraşıyoruz. Ya. Pointersiz bu, bu kadar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi. Bak habere avuçluyorsun. Elime şimdi yeni diken gidecek. Allah Allah. Bulamadık ya. Vay anasını. Taşın arasında diyor. Aha. Aha. Netle. Dur bakayım. Hadi netle. Basil mi bu? Ama bir değişik bu ya. Bronz. Öbürkü bulduklarına hiç benzemiyor. Aa, basil. Basile. Şöyle koyalım bakalım. Şöyle güzel güzel bakın arkadaşlar. Nerede? Ha. Bronz basil. Şöyle haç var elimde. Şimdi temizliği. Heh, daha iyi belli oluyor.
Artık ineceğim arkadaşlar ya. Felaket soğuk hava. Bakayım enerken makine tutacağım. Bir şeyler de gelirse, sinyal gelirse yine açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar bunu her yeri göremezsiniz. altı otuz beş mermisi. altı otuz beş. yedi altmış beş değil. altı otuz beş. Bu, bu, bunlar tarihi eser oldu. Nesine kıstırıyor gibi. Gel bakayım sen de şurada dikel. Ha. Şöyle bir sinyal geldi de bir baktım mermiymiş. Göstermek istedim. altı otuz beş. Çapında tabanca mermisi. Arkadaşlar yine güzel bir sinyal aldım. Aşağıdan da vuruyor, yukarıdan da vuruyor. Bulduğum çivilerden soktuydum. Bak onlar düşmüş. Neyse. Hadi, hadi bismillah. He, bu çıkmıştır. Şunu tut. Zaten kurumuş ot. Yaş olsa yapmazdım da. Kurumuş. Oo. Güzel bir sinyal. Bu ne? Ay gibi bir şey var. Hadi. Şöyle şuraya koyayım da. Konstantin mi o? Vay Konstantin. Kestiler mi seni ya? Vay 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 vay. Buna bu kadar da ötmez mi ya? Bak. Bak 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 bak. Ah, oh çapa çapa nereye geldi lan? Vallahi başlayacağım ha. Konstantin'le de şimdi darbeyi yedik ama ötmüyor. Aha. Öbür yarısı da burada mı? Milletin canı sıkılıyor herhalde zamanında. Ha.
Aha. Aha, tam Konstantin. Bu ne, Konstantin mi? Taraklı mı bu? Taraklı. Bu taraf. Ee, hemen hemen bunun da aynı bu. Bakın. Bakın. Birini kesmişler. Şöyle şuralarını keseydiniz iyiydi. Şurada fazlalık var şu taraflarda. E, taraklı Konstantin mi şimdi? Ziya. Bunun, bu ne? Roma mı? Doğu Roma mı? Yoksa Bizans mı? Ziya bilir bunlar ya. Arkadaşlar. Ah. Herhalde yine nerede oldum? Nereden kurtaramadım. Ben artık yavaş yavaş gider. Allah'a emanet olun. Şimdi bir e, bilgilendirme amaçlı akşam yükleyeceğim video, video ile ilgili bir kısa bir canlı yayın yapın şurada. Allah'a emanet olun. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah çoluğunuza çocuğunuza sağlık versin. Evinize huzur versin. Allah bereket versin. İşlerinizde, güçlerinizde. Allah kaza bela vermesin. Kazası belası inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Ha bu arada söylemeyi unuttum. E, kankamın kamerası, e, kafa kamerası hayırlı olsun. Allah inşallah daha iyilerini versin. E, Allah bir gün de bana verir inşallah. İmkanım olur da alırım. O zaman daha güzel videolar çekerim. Şimdilik böyle arkadaşlar, idare edin. Ya, ya gerçekten çok sevindim. E, kankam benim hak ediyor. Adamdır kendisi. <laughs> Hiç karşılaşmadık. Hiç yüz yüze de gelmedik. Ama Allah için Allah için ben onu seviyorum. İnşallah o da beni seviyordur. Hiç karşılaşmadık yani. Bir kardeş gibiyiz. Allah daim etsin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.